Makine çekiyorum bak.
<laughs>
Ay tabii.
Oo diyor Kaan.
Yes. Arkamda ben.
Çıktı ya lan.
Gel lan buraya.
Ay ay ay.
Evet.
Aşkım şu dönmeliden kaysana.
Evet baba, ne olur beni seviyor. Oradan da bir çıkabilir.
Hadi Kaan kay. Sonra baban kaysın. Kaan kay.
Tamam.
Kaan. <laughs>
Hazır mısınız?
Evet.
Ben çıkıyorum.
Baba.
Mina çık. Evet babanın sıra.
Baba ne?
<laughs>
Hadi bakalım. Baba.
Hadi yeniden tırmanıyorsunuz. Bakalım kim kazanıyor. Kaan çabuk tırman.
Orada böyle kayıyorduk ya.
Bunda değil, şuna şuna.
Hangine?
Maviden tırmanıyorsunuz hep birlikte.
Baba bir tırmansana.
Hadi.
Hayır, bence herkes birinden tırmansın, yarış yapalım.
Tamam.
Kaan sen
Ben maviden.
Kaan sen pembeden tırman.
Ben mavi olabilir miyim?
Babam bundan tırmanamaz. <laughs>
Bundan tırmanırım. Kaan sen diğerine.
Hayır ben. Sen sarı ol.
O zaman yarış başlıyor.
Tırmanıp geri kayacağız ha.
Çoraplara bak.
Tamam. 1, 2, 3 başla.
<laughs> Burada en komik görsel.
Çektim, kazandım.
<laughs> Hayır.
Hayır geri kayacağız, geri kayacağız, geri.
Kazandım.
Mina önce geldi. İlyas en sonsun. <laughs>
Vallahi abi.
Kazandım ya, hadi bir daha.
Ama burada bir haksızlık var. Çünkü dümdüz akıyor ya, babam birazcık zorlanıyor.
O zaman baba ben yeşilden.
Bak şimdi hepinizden önce çıkacağım. Kaan in aşağı.
Baba sen ben yeşilden çıkayım, sen mavi.
Bak hayır hayır.
Hadi üçünüzü de kameraya net alıyorum. Hadi.
Ben çıkacağım. Kaan insin aşağı kaysın.
Tamam.
Kaan hadi kay.
Kay abla, tamam kay.
Sonra tazı gibi çık.
Kay Kaan kay. Hadi tırmanıyorsunuz, dönün.
Hazır.
Hazır olun.
Annen sayacak.
Hazır olun.
Dur bir dakika.
3.
Ben de hadi.
Dur Kaan. 1, 2, 3. <laughs> İlk Kaan.
Bir dakika.
Ama dur, kayın demedim ki.
Benim ayağım kaydı.
Kayın demedim ki.
Ayağım mı? Ama benim ayağım kaydı.
Kim kaybetti?
Bir hile.
Kaan'la biz yaptık mı?
Mina kayınma sözünü almadan kaydığı için Mina birinci oldu yine.
Nasıl yani?
<laughs> Mina birinci oldu. Önce Mina çıktı, geri kaydı.
Yukarı.
<laughs>
Hayır yarım. Ayağı burkulduğu için şuraya gelmiş.
Tamam, bir daha yapıyoruz.
Öyle olmaz ki, yukarı çıkman lazımdı.
Bir daha yapıyoruz. Tamam. 1, 2, 3.
O zaman Tosun'la biz kazandık.
Baba 3 3 baba.
Hadi durun ama <laughs> Kaan yine çıktı.
Dur bir dakika, ben daha başlamamıştım ki. Tosun'la ben kazandım o zaman.
Hadi bir daha. 1. Hazır olun. İlyas'cığım hadi. 1, 2, 3.
Hazır mısın? Oo, ben 3 demedim ben Kaan gidiyor ya.
Evet Kaan çok çabuk çıkıyor.
Ama ben yeşilden olsam.
Sen geç yeşile. Ama işte anne.
Hadi 1, 2, 3 kay.
Kırmızı battı.
Ya. Baba biz seninle değişelim, sen bundan daha kolay.
Hadi bakalım. Şimdi bu son. Bunu kim kazanırsa?
Ya baba.
Ben mavide mi çıkacağım yine? Ne oldu?
Hayır dedi.
Ama hadi ablan ondan tırmanacak. Sen pembeden gel.
Gel oğlum sen niye çıkmadın gel.
Pembeye geç.
Hayır tamam.
<laughs> Ayaklara bak.
Hadi bir. Ay bir no.
Yerimi kaptı.
Sen de ondan tırman.
Ben ondan çabuk çıkarım hepiniz geçerim.
Ama baba ama haksız.
Kaan nereye gidiyorsun oğlum? Az dursana daha saymadık kendine.
1, 2, 3.
<laughs>
Az bir dakika dur ya bir dakika dur. Böyle olmaz. Ben burası sığamadım oğlum.
Yarışı ben kazandım.
Aşkım çıkamıyor.
Ben kazandım ben kaydım bile.
Çıkamadı.
Ben çıktım ama.
Oğlum niye ağlıyorsun? Tamam hadi kalk.
Kalk pembeden kay. Kalk kalk.
Ne oldu?
Ay çok şirin ağlıyor. Tırmanamadı sonunu.
Kalk tırman gel tırman. Bakın ayaklarım mı kaydı? Yok ayaklarım güzel. Ayaklarım şöyle üstüne dur bak.
Aşkım sonunu çıkamadı sonunu. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Ayaklarım şöyle üstüne geri gitsin ha. Kalk şimdi. Şimdi yer dene bakayım bir de. Biraz çık oradan. Hadi.
Hadi bir daha ya.
Hadi. Oğlum bu senin için uzun ama. Sen kısa olduğun için çek.
Kaan sen pembeden kay. Mavi babanın olsun.
Gitti.
Bitti.
Şimdi İlyas sen çık.
Hayır.
Heh,
Bir daha.
Oba.
Anne baba.
Niye gidelim artık kızım?
Hayır. Hayır. Hadi bir.
Tamam hadi ezan okuyor.
Hadi baba.
Bu son olsun hadi.
Hayır ya. Bir, bir, bir.
Dur bir. Kaan bir dakika dur. Anne sen kendi kafana göre gidiyorsun ya.
YouTube kanalına çekiyorum.
Bir, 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 bir.
Bir dakika sen saymıyorsun dur.
1, 2, 3 başla. <laughs> İlyas'cığım kazandı.
Herkes dedim geçir.
Şimdi 1, 2, 3 demeden sakın kaymayın.
Hadi.
1, 2, 3 kay. Kaan'la İlyas aynı. Mina yapıştı. <laughs>
Ya, yapışık oldu.
Ne oldu? Ayaklarını kaldır kızım sen de. Ayaklarını kaldır.
Ayaklarını kaldır.
Niye ağlıyorsun ya? Saçmalama ya.
Şimdi bir daha tırmanıyoruz. 1, 2, 3.
Baba be. Hadi bir daha. Baba be. Baba be.
Ne?
Sen oraya tırmanacaksın.
Baba be.
Buradan çıkacaksın oğlum sen buradan 2 saat çıkamam.
De baba.
Çıkıyor ya çocuk hızlıca.
Baba ye. Hadi saç.
Ben ona sığamıyorum.
1, 2, 3. İlyas sen peki sana ceza. <laughs>
Hayır.
Ne oldu?
Aşkım sen Kaan'ın peşinde, sen bir de buna çıkacaksın. Mina'yı öyle yeneceksiniz. Hadi bakayım ikiniz aynı anda çıkacaksınız.
Nasıl yani?
Ben söyleyeceğim. Yarış daha güzel olsun bence. Tek bir şey.
Gel. Ben de geldim.
Gel diyor, o da seviniyor.
Bence tek bir şey de çıkarın.
Gel. Uzat ayaklarını.
Bak şimdi baban gel tren yapıyorlar.
Getir ayaklarını. Diyor.
<laughs>
Ben yapacağım.
Ayaklarını getir. Getir ayaklarını getir.
Işık kötü duruyor ha.
Dur ya.
<laughs>
Aa, beni beklemedin mi?
Tamam hemen çıkıyorlar, hemen çıkıyorlar.
Kızım biz bilmiyoruz senin geldiğini ya.
Kaan hadi geri çık.
Hadi çık. Bir daha çık, bir daha kayalım.
Kaan geri çık.
Geliyoruz kızım ha, geliyoruz.
Geliyorlar geliyorlar, bekle.
Ya biz seni nerede görelim?
Sen de çık hadi.
Heh.
<laughs>
Hadi Tarzan hadi çık. Korkma ben arkandayım, korkma, yürü. Yürü lan. Kalk korkma korkma.
Ya çocuğuma da.
Korkma tuttum, yürü yürü yürü. Yürü.
Avucuyla alıp koydu resmen çocuğu.
Gel, bir soruyor.
Evet.
Az geri git oğlum, az geri git.
<laughs>
Hadi kızım tut. Ben de kaldır kaldır tut.
Az geri gitsene oğlum.
Ay, sarılıyor sarılıyor.
Ayaklarını kaldır.
Ay çok iyi.
2, 3.
Gidelim mi? Kan ayaklarını havaya kaldır. Ayaklarını acır oğlum, araya çarpır da acır. Lan ayağını kaldırsana.
<laughs> İkinci ayak Mina'nın da.
Ben alabilir miyim?
Kan.
Ne oldu oğlum? Niye bozuldu? Kızım ayaklarınız sürtmesin diye havaya kaldırayım dedim. Bu sarsuk anlamıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Birinci ben olayım. Kaan ikinci olsun, ben en son ol.
Tamam. Tamam mantıklı.
O zaman önce babanız çıksın.
Tamam oğlum o etraf korkma ama ayağını şey basar.
Hayır babam en son dedim.
Tamam biz ikimiz yapalım sen o zaman ya.
Tamam.
Çok eğlenceli. Hadi bunu da çekeyim de sonra kapatıyorum. Ezan okuyor zaten. Aziz Allah canım inşallah.
Gel. Biri benim. Bir benim, bir benim, bir benim.
Oh oh diyor. Gökçen alttan geçeyim.
Gel.
Geç
Kafanı sen böyle eğil. Bana sıkı tutun.
Tipine bak seni yiyeceğim
Evet.
Kaan gelecek misin?
ya.
Gelecek mi?
Ağlıyor orada.
Gel Kanat gel.
Gel gel sen de.
Gel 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 Kaan koş. En öne sen otur. Gel buradan gel buradan.
Hayır en iyi benim ya.
Buradan buradan.
Anne.
Kızım sen de onu al. Büyükten küçüğe doğru olsun.
Abi ben ayaklarımı şöyle havaya mı diksem acaba şöyle? Böyle kayabilir miyim?
Evet böyle daha eğlenceli.
Dur. Böyle kaysam düşer miyim lan?
Hayır.
<laughs> Hayır düşün.
He? Yok senin ayağın yapışıyor. Benimkinde pijama var.
Ayaklara bak. <laughs> Çocuğumu tut.
Az daha geri gel ya.
Tutun çocuğumu. Mina tut. Tut kardeşini.
Kaan tut elimi.
Elini ağzına sokma.
Aa, elini ağzına sokma.
Ya.
Evet çok güzel gözüküyorsunuz. Hadi gelin bakalım.
Şurada
Durun Kaan yerinden çıkıp gelecekmiş. Kaan merdivenlerden çık.
Ya onu bekleyeceğiz mi?
Tamam hadi kayın bir daha çıkarsınız.
Tamam bekliyorum hadi gel. Gelsin gelsin hadi gel tamam gel.
Tamam geliyor. Anam ay düşer falan çok korkuyorum. Ay Allah'ım çok korkuyorum.
Gelir gelir o gelir ya.
Sen koru ya Rabbim.
Tamam ha geldi geldi gel. Gel tamam.
Sen koru Allah'ım. Aha çıktı. Hala çıkmadı. Ama çıkamıyor. Oraya çıkamıyor.
<laughs> Hadi gel.
<laughs>
Hadi oğlum. Aslanım hadi.
Aşkım çıkamayacak.
Ah tuttu tuttu şeyler. Hadi lan. Hadi oğlum. Gel.
Dur, dur, kurtarayım dur. Bir daha, bir daha. Hadi gel bir daha.
Yetiş. Aşkım yetiş.
Tutup gel.
Ay.
Tam şey çekemeye tut ama kendini yukarı çekemiyor.
<laughs>
Gel.
Ay neler yaşadık, aklım çıktı.
Ay. Nasıl?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Gel. Kucağıma otur hemen gel.
Ay ay ay.
Kalk kucağıma otur gel.
B, B, B.
Dur anlıyor şu an. Bunlar sen boşa gelme biraz.
Kayar.
Hadi ya.
Kay.
Ayaklarını havaya kaldır. Ayaklarını kaldırsana kızım, ayaklarını kaldırsana.
<laughs> Mina ne yaptın ya?
Ayaklarını kaldırsana.
Böyle mi yapacağım?
Niye acırdı?
Babanın ayaklarının üstüne koysaydın çok
Bak ben
Böyle mi yapacağım?
güzel kayardın.
sana öyle yapsaydım ne olacaktı ki?
Tamam bir dakika. Çık bakayım.
Ayaklarını abla.
Çık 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 koca bebek. Çık.
Kaan buradan çık ya. Vallahi çok yoruluyorum Kaan. Hayır Kaan düşersin, gel ya. Kaan düzden çık ya.
Bak geri geri çıkıyorum.
<laughs> Babanız teknik geliştirdi Mina da. Aşkım Kaan el at.
Gel. Gel oğlum. Aslanım gel.
Vay be, bu kez de çıktı bu kez.
Kaan gel, sen benim kucağıma otur gel.
Mina bacaklarını kaldır yoksa yapışıyorsun.
Ayaklarını havaya kaldır. Ayaklarını ablamın omzuna koy ha.
Ay ay.
Yok ayaklarını sen de kaldır havaya dur. Ay gel.
<laughs> Bu ne ya?
Ayağını kaldır. <laughs> Ayağını da kaldır.
Ayaklarım gidiyor.
Kaldır ayağını. Ayağını kaldır. Ayağını kaldır.
Ay.
Acıdı mı?
Ayağını oraya koyarsanız da bence.
Bir şey yok, geçti. Hadi be.
Aşkım. Ama ayağını sen kendi ayağının üstüne alacaktın.
Kızım ayaklarını kaldırmıyorsun ki havaya bak.
Olay.
Bak şu ayağını anne bak.
<laughs> Babası gazi çıkarttı çocuklarımı.
Bak biz Kaan'la kayalım da bir gel. Kaan kay da gel oğlum.
Evet.
Kalk bakayım ya.
Çünkü üstünde şampuanımız var.
Bakayım kalk bakayım bir şey yok mu ayağında?
Ben sana üstünü değiştirelim demiştim.
Kalk bakayım ayağında bir şey var mı?
Niye değiştirmediniz o zaman?
Bak ben sen nasıl yapmamız gerekiyorsa şu anda göstereyim sana.
Gerek yok dedi. Mina arkandaki canavara baksana. Teknik geliştiriyor. Ah kanka. <laughs>
Dur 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 geldim.
Mina hadi gel. Gel yanıma gel. Gel ağlama aşkım gel.
Gel.
Gel. Tamam iyisin bak. Yürüyebiliyorsun. Koşabiliyorsun.
Buraya gel, buraya gel. Gelsene oğlum.
Tamam anneciğim tamam ağlama ya. Ağla diye getirmedik biz seni parka, tamam. Hadi gel şunları izleyelim. Ne kadar komik gözüküyorsun bir bak.
Ama ne şampuanları var benim yok.
Niye ayağını böyle yapacaktın, ayaklarının üstüne koyacaktın ya.
Ama eşofmanın Ayşe'nin de var. Yarın akşam da giydiririm. <laughs>
Hadi gidelim.
Tamam ağlıyorsan gidiyoruz hadi.
Yok yok yeter sen hadi.
Hadi hoşçakalın.
Gece
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hadi yaptı.
Hoşçakalın. Mina iyi.
Hadi kan gidiyoruz oğlum.
Sadece eşofmanım yok diye ağlıyor. Korkmayın.
Aha geliyor.
Bacağım acıdı.
<laughs> Hadi gidelim.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bay bay.